Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sıfır hesaptan Driving Empire oynuyoruz ve yanımda Eren var.
Evet.
Yeah.
Ne diyeyim ben?
Arkadaşlar şimdi ikimiz de Audi'yi
Bir şey deme.
Sesim
seçtik.
Evet.
çıkmıyor.
Şimdi sıfır hesaptan gelişmeye çalışacağız.
Şimdi ben arabamı geliştireceğim.
Sesim çıksa ya.
Tamam Sare sö- bir şey söyle. Yanımda kardeşim Sare de var.
Ben yarış motoru alacağım.
Ne diyeyim?
Yükseltme, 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 yükseltme. Tamam.
Aa.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Ya. Merhaba arkadaşlar de Sare.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yani daha küçük olduğundan utanabilir.
Evet. Her kaç yaşındasın söyle bakayım.
Dört buçuk.
Evet, dört buçuk yaşında Sare. Bakalım bu maksimum kaç basıyormuş.
Bakalım kaç basıyormuş maksimum.
Yalnız bize de belli e, bedava bedava bana ne?
Gerçekten çok hızlı gidiyor.
Bana bedava para verdi. yetmiş yetmiş beş bin bedava para verdi bana. Nedense.
Bana da verdi.
Arkadaşlar şu Eren ve Furkan.
Arkadaşlar oyuna yeni başlayan herkese veriyor.
Evet, biz sıfır hesap açtığımız için.
Şu an Eren ve Furkan yolda gidiyor.
Arkadaşlar benim arabam üç yüze falan çıkıyor. üç yüz beş.
Evet.
Yani ben güçlendirdim arabamı ama en güçlü halinde değil şu an.
Evet ben söyleyeyim.
üç yüz doksan iki
Evet.
Abi ben de videoda.
turboyla turboyla dört yüz on falan basıyor benimki.
Şu an en başladık.
Şu an.
Şu an.
Daha çok geliştirme yapmadım arkadaşlar.
Hayır, birazcık sessiz ol çünkü.
Sadece motor yükseltmesi yaptım.
Ben de ben de yarış motoru alıyorum ve yükseltiyorum. Öyle yarış
Arkadaşlar şimdi Furkan'la birazdan yarış yapalım.
böyle. Evet, yapalım. Sonra buradan dur. Buradan geri, sonra buradan en azından frenleri güçlendirelim. Yarış freni alalım. Son dört bin parayla ne yapabiliriz?
Ben motorumu aldım. Yarış motoru.
Ben de ben de bayağı yükselttim.
Motorumu da full yükseltme yaptım.
Ben bayağı yükselttim. Arada stok lastiklerini yükselttim. Ve param dört yüz yetmiş dört kaldı. Ay yanlışa bastım.
Ama yarış yapmadan önce arabaları şey yapalım. Birazcık gezelim de para gelsin ya da yarışta para gelsin. Şey arkadaşlar biz Furkan'la turbo devre yarışı yapalım bence. Çünkü o seçilmiş bu hafta. Bugün veya bu hafta.
Hayır, turbo devre şey ya, yeni gelmiş oyuna. Her
Yeni gel. Ben ama o güzel yarış var. Güzel.
bence şey yapalım ya.
Bak şekli şöyle.
Bence şey, bence şey yapalım ya. Her zamanki gibi otoyol yarışı.
Otoyol en kolayı.
Evet. Çok
Şimdi arkadaşlar ben yarışlar bir kişi gözüküyor.
ne?
Otoyol yarışı. Işınlan.
Böyle bir şey var. I enjoy driving Empire'de. Ta otoyola geliyorum.
Furkan gel.
Dön. Yanımızda başkası gelirse de iyi olur. Ben de geliyorum.
Ama yanımıza da Lamborghini gelmesin de.
Konuşsana biraz. Aynen. Geldim.
İkiniz de işiyorum.
Evet, ikimiz de aynı arabayız Sare.
Aynı araba. Şey bu R S altı çok güzel de bunun modelini bilmiyorum arkadaşlar.
Hangisi Eren'in arabası?
Ve e, sağdaki Eren'in arabası Sare.
Şşş, hangisi göster?
Soldaki.
Ha bak. Aa, aa, yalnız şu an bu?
Hangisi göster? Hangisi göster?
Hayır, soldaki Eren'in arabası.
Bu mu?
Ha, arka, a, arkada başka serverlardan birileri geldi.
Evet şu. Onlar da Ferrari ile gelmiş maşallah, hoş gelmişler.
Abi bu sen misin bu?
Evet.
Şu Eren.
Evet.
Bu benim günüm. Ya da değil.
Ee, <clears throat>
Hangisi Eren?
e, önümdeki.
Şu an ikinciyim.
Ben de üçüncüyüm. Bas, bas.
Sondaki bence çok güçsüz yani oyuna başlangıç arabasında bile onu yeniyoruz.
Evet. Herhalde bu çok kötü bir arabayla geldi.
Ben ara benim hatırlıyorsanız iki tane arabam vardı. Şey onun birisi sınırlı yani silemediğim, satamadığım bir araba, sınırlı araba.
Evet.
Yani dünyada çok az kişi de var. Bir de bende var o araba.
Evet.
Bir tane de Adim var.
Bende de bende de sınırlı arabalar var arkadaşlar. Bende benim bir sürü arabalar var.
Onda sandık vardı eskiden.
Heh.
O sandıklardan
Ne var?
Üçüncü oldum.
çıkardık.
Üçüncü oldum ben de.
Ben de bir ikinci.
Ya adam McLaren almış.
Ya McLaren'le gelmiş işte.
McLaren'la otuz bir saniyede bitirmiş.
Bu ne?
Yarışlar diyeceğim.
Dur, arabamı veriyor like yapınca.
Evet.
Arkadaşlar.
I'll tap to claim reward. Gel gel gel. E, arka, arkadaşlar e, şey diyor. Eren şey diyor. E, bedava araba diyor böyle like atınca ve gruba katılınca. Ay, videonun sonunda deneyelim biz arkadaşlar.
Videonun sonunda şey yapalım.
Deneyelim bunu.
Ee, Furkan'la nasıl yani deneyelim, kanıtlayalım bir nasıl yap, nasıl
Abi ben de konuşayım artık.
Konuş.
olduğunu. Olacak mı olmayacak mı yani zaten oyun kendi diyor, bence olur.
Ben yavaş yapamıyorum.
Çok gizli konuşuyoruz.
<laughs>
Hiç kimse duyamıyor. Benim kulaktan kulağa konuşmamın sesi kesin duyuluyordur arkadaşlar.
Gerçekten mi? Gerçekten.
Duydunuz mu?
Belki duymuşsunuzdur.
<laughs>
Arkada yine. Ha, arkada bot var. Bunu bu bot.
Bot mu? Ha evet botmuş.
Ya.
O bot ama.
Ya.
Diğerinde bot değildi.
Ay botlar bile bizi yeniyor ya.
Ama diğer serverdaki bot değildi.
Planet Karan diye bir robot.
Oh yeah.
Abi şu ben, sen misin şu?
Evet.
Ben nasıl ikinci oluyorum?
Arkadaki.
Ben nasıl üçüncü oluyorum? Şu an ikinciyim de.
Benim arabam arkadaşlar max hızı üç yüz doksan bir, turboyla
Benim Banks'in de Max'ı. Turbo ile Banks'i
dört yüz yirmi altı falan şey görmedim.
ben, dur ben de göstereyim. Aynı araba zaten. Ben de bir basayım.
dört yüz yirmi altı.
Evet, Banks dört yüz otuz dörde çıktı ama ben niye ben niye senden arkadayım?
Benim bir taktiğim var.
Ar Uy. Her neyse.
Arkadaşlar şimdi ben arabamı güçlendireceğim.
Ben de.
Şimdi motor güçlendirmesini yaptık artık.
Doğru.
Bir tane daha varmış, onu da yaptım.
He, çünkü sen sen belki motoru güçlen yarış motorunu fulllemişsindir. Ben ben yarış motorunu fulllememişim. Fulllememişim.
Şimdi ben yarış lastiği al-, alamadım. Para etmedi.
Tamam.
Fakiriz.
Sürün. Tamam, bari yükselteyim stokları.
Ya arkadaşlar arabanın performansını geliştirdikten sonra ben Nitro Effect, Underglow diye bir tane arabanın altından ışık saçan bir şey var. Bir de ışıklar var. Sare biraz ses yapmasan olur mu? Ar- bak arkadaşlar, arkadaşların yanında ayıp olmasın.
Evet.
Tamam mı?
Ay, rengini değiştiriyorum motorun. Rengini yeşil yapacağım. Tamam, geri dedim. Otoyol yarışına gelelim. Otoyol otoyol yarışına gel.
Bir dakika Furkan. Şey ben arkadaşlar ben şimdi otoyol yarışına ışınlandım.
Ben de şunu.
Furkan zaten sen oradaydın. Ben hemen durdum. Furkan sen hiç şu freni kullanıyor mu, el frenini?
Hayır. <laughs> ben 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 ben
Ben kullanıyorum. Ben mesela e, şey cross country'de seni yenmemin sebebi oydu.
ha. İyi tam da cross country'de ben yenmiştim ya.
Hayır.
Ha, o zaman o cross ben cross yarışında yenmiştim.
Şey ağaçlardan geçilen. Ya bot bile bizi geçiyor ya.
İyi tam da onun başlangıcı iyi.
Ama adamın Tesla'sı var.
Tesla değil o.
Tesla.
Taycan.
Tesla.
Taycan o, Taycan.
Ha, Taycan'mış. Lan geçtim Taycan'ı. Birinciyim.
Ya niye ben niye ben geride kalıyorum ki acaba? He, belki belki arabanın başlangıcı kötü olduğu için. De ben
Yo. Başlangıcı gayet de güzel.
ama e, niye be, sen neleri güçlendirdin?
Birazdan aspirasyonu güçlendireceğim Furkan. Şu an göstereyim bak.
Peki sen ne, neyleri güçlendirdin?
Bak en önemli şey egzozdur bak. Aspirasyon.
Ha. Aa, burada sekiz bin para aldım.
Nitro alamıyor.
Burada Robux şeyler var. Buradan ben de ben de bir bakacağım ya.
En önemli şey aspiritasyon.
Performans az biraz bu. Süper şarjlı.
Arkadaşlar eskiden bize oyunun en ucuz arabasını veriyordu başladığımızda. Şimdi Audi veriyor.
Evet.
Bizim bile Audi'miz yok.
Hı. Tamam, süper şarjlı aldım.
Arkadaşlar bu arada Furkan İstanbul'a gitmiş.
Evet, zaten zaten kanı zaten çok kişi gördü.
Şey ben onu YouTube'dan takip ettim. Çünkü bana söylemeden gitti.
Evet.
Şey ben Musab'dan öğrendim.
Musab'ı biliyorsunuz artık.
Videolardan görmüş o da. Arkadaşlar benim eski evim İstanbul'du. İstanbul'da bir evimiz vardı güzel.
Evet.
Ama şey işte taşınmak zorunda kaldık. Ama bu ev, bu site de çok güzel.
Ge- gelsene. Gelsene e, şeye, otoyolayına.
Tamam. Bizim ev de çok güzel değil mi Furkan?
Evet.
Havuzu falan var.
Evet, site çok güzel. Gir.
Hu!
Böyle.
Furkan sürüklemek için iki kere dokunun diyor ya şuraya. Ne işe yarıyor?
Nerede?
Bak şurayı sürüklemek için iki kere dokunun diyor böyle.
Bilmiyorum. İki tane bot geldi.
Evet onlar bot. Suda yaz, yüzdürüyoruz Furkan. Değil mi? Onlar robot.
<laughs>
Oh yeah.
Ve başladık.
Oha adamdan mı?
Nasıl dördüncüyüm lan?
Üçüncüyüm.
Neden ben? Oha, adamlar bastı.
Ya adamda Lamborghini Ferrari var.
Ya yuh ya.
McLaren var.
Yuh yani ya.
İkinciyim.
Aa, ben de geçtim. Ben de üçüncüyüm şu an, geçtim. Diğer botu. Bas lan. Evet, ben, ben de aspira, aspirasyonu güçlendirdim. Acaba neden benim arabam seninkinden çok daha yavaş? Bak çok uzaktayken görebiliyorum.
En önemlisi odur vallahi.
Gitti. Aspirasyonu ben güçlen.
Bir de aa.
Aa, ikinci oldum.
Bakayım.
Sen de birinci olmuşsun.
Ne ben vermeyeyim. Çünkü onlar bot.
Evet. Bot. Ay. Hiç düşünmedim ha.
Bir dakika bekle Furkan, bir şeye bakacağım ben.
Burada bekle. Şimdi bak.
Nerede bekleyeyim?
Burada işte. Yerinde bekle.
Hayır.
Ya zaten otoyola ışınlanmayacağız mı yine de?
Oyun beni kazıkladı.
Neden?
Bastım fullendi, sonra geri sıfırlandı.
Ne?
Çizgi çalışması yapacağım biraz. Ve siz oynayabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Ama şu an video...
Yani.
Video çekerken
Şu an YouTube'a yayınlayacağız. Senin izlediğin videolar var ya. İşte onları, onlara benzer şeyler çekiyor.
Evet.
Hı.
ya şu kadar ses sesle oynasın.
Ses ama o kadar da böyle gösterilmez ki. <laughs> Ses elle gösterilmez ki.
Evet.
Bu kadar da yüksek olur.
Neyse. Neyse sadece. Neyse.
Siz o kadar.
Tamam biraz sessiz oynarız sadece.
Ha evet evet ha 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 İnan.
Ha orada.
Arkadaş. <laughs> Evet çok sessiz oynuyoruz.
Ya. Evet. Evet. Alalım. Güçlendirelim. Evet. Fakir güçlendir.
Furkan, şey oynayalım mı?
Ne?
Kumlu kıyı yarışı.
Kumlu kıyı yarışı ne?
Bana
He.
Abi ben merhaba arkadaşlar değil mi?
ama daha video başlayalı çok oldu.
Evet.
Ha var da.
Hayır, başka oyunda.
Tamam başka oyunda.
Video çekerken.
Yani.
Başka oyunda ders.
Evet, herkes de bunu bilce biliyor. İzleyen herkes.
Aa üç kişi. Üç. Başka birisi de geldi.
Oh yeah.
Ee, devam edelim.
Belki videolarımızı Adnan Mert yedi bin kere izlemiştir. Nereden biliyorsun?
Ya. İyi tam da.
Belki bel, belki senin bütün abonelerin Adnan Mert'tir.
Ya hayır öyle olamaz. Başladık. Açtık.
Tık altın yolla Leon.
Altın yolla. Evet. Direkt gittik.
<laughs> Ama çok geldi. Suya düştü. Gülme komşuna gelir başına.
Brawl Stars mega kutu açtık.
Bunu da unutmayalım. Gülmeseydin keşke.
Altın yolla Leon Spike Crow Sandy Chica.
Leon Pike. Ya Furkan bak önümdeki.
Kulağıma ses geliyor.
E benim de kulağıma senin sesin geliyor ona bakarsak.
<laughs> Evet.
Lan arabam.
Ben çizgi çalışmasını yapıyorum. Kulağıma ses geldiği için.
Bu senin o çalışmandan daha önemli.
Yo, anne bana her zaman çizgi çalışması yaptırıyor.
Her neyse.
Her zaman mı? Ölene kadar mı?
Ya boş boş verin.
Ya.
Oh yeah.
Ya. Ara benim hayattaki maksimum şans.
Oh yeah.
Abi hayat, e, hayatta e,
Ya.
Arabam kuma sıkıştı.
he, çok tatlı kardeş kim sence?
Heh.
Senin kardeşin.
Ki benim, benim bir tane kardeşim var ki. Kim?
O benim.
Evet.
Benim de bir tane kardeşim var.
Yani.
Nasıl yok? Söyle adını.
Yo, benim de kardeşim var.
Ya.
Söyle o zaman.
Söylemem.
Söyle.
Hayır.
Adını bilmiyorum.
Adını biliyorsun.
Ya bak. Bak kontrol noktasını kaçırdın diye o da yanımdaki geçeceğim kontrol noktasıydı.
Ee, yüzde kaçını tamamladın?
Eren söyler misin? Adını bilmiyorum.
elli bir.
Tamam, kırk altı benim. Ay kırk beş. Manisa kırk beş. <laughs>
Manisa kırk beş.
Evet. Man Manisalıyız. E Manisa'da oturuyor.
Yo, Manisalı değiliz.
Ben Manisalıyım.
Ben Niğdeliyim.
Ben Manisa'da oturuyorum. Şu an ikinciyim.
Niğde'yi seviyorsan alkışla.
Oha! Aa, takla attık.
Ya ben nasıl üçüncü oluyorum?
Çünkü ben seni geçtim.
Üçüncü.
E bizden
Bu iki kişi. Ha, üç kişi.
e, bir de bot da var ama bir, bir tane de bot da geldi.
Bot değil, insan da.
Normal insan da var, bir de bot da var.
Bot. Botta yüzmeyi severim. Botta yüzüp reklam yapmamak için ben.
Ya. Ya.
Botta yüzmeyi severim.
<laughs>
Bota binip yüzmeyi severim. Bot, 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 bot.
Ya.
Kalbimde botum. Aslında o kalbimde benim ama ben niye bot dedim.
Ne, nasıl kontrol noktasını kaçırdım? Burada işte.
Bota gitmeyi severim. Bota gidip bot almayı severim. Bot, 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 bot kalbimde benim.
Ya. Ne alaka? Ve biz
Ey şarkı mı söylüyorum? Şarkı söylüyorum yani.
Bismillah.
Ama sponsor değiliz. Bizim evin karşısında öyle bir mağaza var.
Benim karnem yok.
Bot diye. Bot diye mazlum vardı bizim ev. Ya.
<laughs> Gülme komşuna gelir başına.
Karnem gelmez. Eren karnem.
Hadi ya.
Aa çöp.
Ya. Yuh ya.
Eren.
Efendim.
Bak. Bak.
Bakmadım.
Karnem.
Karnem mi?
Evet.
Bebek karnesine benziyor.
<laughs> Ya.
Çocuk'un anaokulunun karnesi. Bak.
Anaokulu mu, sen kreşte değil miydin?
Kreş.
Ya. Ya.
Kreş.
Okulun adı. Okulun adı anaokulu ya. Ve ey, bitti.
Okulun adı anaokul. Bak ben şimdi bitiriyorum.
Sonunda.
Karnemde gülen
Sonunda bitti.
Oh yeah.
yüzler var. Karnemde gülen yüzler var. Karnemde gülen yüzler var. Karnemde
Benim karnemde de e, bütün sınıfın olduğu bir fotoğraf var. Bir tane de benim, iki tane de benim fotoğrafım oldu. E, bir tane bir tane de bütün sınıf arkadaşlarımın olduğu bir tane ajanda var.
Hı. Tamam her neyse.
Yani sınıf ajandası.
Başka oyuna girelim mi? Oha!
Kelebek uçuyor.
Ne oluyor lan?
Kelebek düşüyor.
Oyun bug'a girdi.
Kelebek uçuyor. Kelebek.
Dur. Arkadaşlar oyun bug'a girdi, görüyorsunuz.
Arkadaş, arkadaşlar bende de bug'a girdi.
<gasps>
Denizin içinde hala açıyorum. Ve araba tuşları var. Çıka basıyor.
Arkadaşlar baksanıza, çıka basıyorum ama yürüyorum.
Bende de aynısı.
Şu an ben yürüyorum.
Ben, aa, ben de yürüyorum.
<laughs>
Aa, bak kilometre de gözüküyor bak. Az önce bir kilometre saat yazdı.
Evet. Ya oyun bug'a girdi.
Şu an birinci viteste gidiyorum.
Ben de aşırı hızlı gidiyorum ha. Ara. Ha. Ee, başka oyuna geçelim mi? Şu an on dokuz dakika oldu.
Arkadaşlar bir baktığımız video şeye bakalım, o şeye. Hani o vardı ya free dediği. Favorite eight and like.
Evet.
Şimdi bak Furkan, buna basıp favorite yaptım.
Hı hı.
Şuna basıp.
Evet.
Evet de.
Ekledik.
Şimdi arkadaşlar oyundan çıkıyoruz.
Dur, oyundan çıkma. Thank you for favoriting. Dur bir dur bir.
Ben çıktım.
Motor. Dur ben de Dur ben de bir çıkayım.
Arkadaşlar şimdi buradan Driving Empire'a bakacağız.
Evet. Empire'a geldik. Like atılmıyor. Gruba katılalım. Tamam, ben katıldım.
Bende Driving Empire çıkmıyor.
Ben katıldım. Buradan.
E, Driving Empire ne?
Ha. Arkadaşlar bir size bir şey göstereceğim. Benim kendi grubum vardı. Buradan ara diyor.
Ama vardı. Öldü.
Hayır. Hala var. Dan dan
Jirkos on beşti.
ben bu, bu gruba katılacağım. Bu hesaptan da Jurkos grup diyeceğim. Ama bunlar ya insan değil, deneyim değil.
<laughs>
Ha bak arkadaşlar, bu da benim hesabım. Bu hesabı da arkadaş e, takip etmeyi unutmayın.
Bu Jirkos kimin?
Çakma. Benim değil.
Abonelerden birinin midir?
Nereden bileyim?
Belki abonelerin.
Aha, gruplar diyoruz.
Ama şimdi gruplarımı ara. Yok, gruplarımı ara değil. Grup ara.
<laughs>
Çünkü benim katıldığım grup değil.
Bir şey söyleyeceğim Eren. Biz İstanbul'da oyun alanına girdik. Orada arkadaşlarla top savaşı yaptık.
Tamam.
Evet tamam, onu ben de yaptım.
Her neyse arkadaşlar, ben ben bir sonraki videomda gösteririm. Son ama bir bakmamız lazım.
Ben derim arkadaşlar diyeceğim.
Devam et. Tamam dersin. Videonun sonunda dersin. Bir gireceğim, bir daha oyuna girdim ben arkadaşlar. Bir göstereyim.
Ben söyleyeyim.
Sen şeye katıldın mı?
Ben gruba katıldım. Ben oyna diyelim.
Bir koktu.
Başka oyunuma girdiniz.
Hayır, aynı oyuna girdim. Buradan ne yapacağız? Dur, bu değil. Yanlış yaptım. Hayır. Çık çık geri. Ya fare. <laughs> Bakalım arabalar kısmında yok. Yok, gelmedi. Ama yapmıştık. Herhalde.
Belki ya olma şansını yakalayın diyor belki.
Ya ben ya. Ne oldu ya? Neden neden yok acaba?
Arkadaşlar Furkan'ın grubuna katılabilirsiniz.
Evet, adı Jirkos Grup. <laughs> Adı Jirkos Grup, katılmayı unutmayın. Ya Sare.
Sadece videoda denmez.
Evet, Sare ayıp oluyor ama. Her neyse arkadaşlar, her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Çok ayıp.
Kanala
Aa, Furkan yanına geleyim.
dur tam.
Neredesin?
Dur.
Oyuna başladığımız yerde mi?
Tamam, oyna. Evet, ortadayım ben.
Şimdi ben arabamı park ediyorum.
Ya, hadi gel gel.
Böyle hem de dümdüz.
Gel gel gel.
Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer eğer kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim ve görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.